Herkese merhabalar. Gökkuşağı Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yumuşacık dokusuyla çok lezzetli, kakaolu ve sade pamuk poğaçalar hazırladım. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hamuru için bir karıştırma kabına bir paket instant maya ve bir su bardağı ılık süt alalım ve maya eriyinceye kadar bir miktar karıştıralım. Kullandığım su bardağı ölçüsü 300 milimlik büyük bir su bardağı. Daha sonra bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı şeker, yarım çay kaşığı tuz ve bir adet yumurtayı da alalım ve malzemeler birbirine karışıncaya kadar karıştıralım. Yaklaşık 4 su bardağı unu azar azar ilave ederek hamuru yoğurmaya başlayalım. Her unun çekişi farklı olduğu için siz de unu azar azar ilave ederek hamurun kıvamını bulabilirsiniz. Ve çok yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edelim. Hamura yaklaşık 4 su bardağı unu ekleyip kıvamını bulduktan sonra yaklaşık bir dolu yemek kaşığı oda ısısında erimiş tereyağını da ilave edelim ve hamuru yaklaşık 10 dakika boyunca yoğuralım. Hamuru ne kadar uzun yoğurursanız hamur işlerinden o kadar iyi sonuçlar alabilirsiniz. Çok yumuşak, pürüzsüz bir hamur elde ettikten sonra hamuru iki parçaya ayıralım ve bir kısmını diğer bir karıştırma kabının içerisine koyalım. Sade olacak olan hamurun üzerine bir streç film kapatalım ve yaklaşık 1 saat kadar mayalanması için bırakalım. Diğer hamurun da üzerine 2 yemek kaşığı kakao ilave edelim ve yoğuralım. Hamura kakaoyu ilave ettikten sonra bir miktar hamur sertleşecektir. Diğer hamurla aynı kıvamda olabilmesi için içerisine bir miktar da süt ilave ederek diğer hamurla aynı kıvamı bulmasını sağlayalım. Ve bu hamurun da üzerine bir streç film kapatalım ve yaklaşık 1 saat kadar mayalanması için bırakalım.
Hamurlar mayalandıktan sonra elimizle toparlayarak içerisindeki havayı çıkartalım ve tezgahın üzerine bir miktar yağladıktan sonra hamurları tezgahın üzerine alalım ve her birini ayrı ayrı 6'şer eşit parçaya ayıralım ve bezeleyelim. Tüm hamurları bezeledikten sonra üzerlerine bir streç film kapatalım. İsterseniz temiz bir bezle örtebilirsiniz. Ve yaklaşık 5 dakika kadar hamurların bu şekilde yumuşaması için bırakalım. Hamurlar bu şekilde tezgahın üzerinde de bir miktar mayalandıktan sonra tezgahı bir miktar yağlayalım hamurların yapışmaması için ve her bir hamuru sırasıyla elimizle yuvarlak şeklinde açtıralım. Hamurlar çok yumuşadığı için hamura dokunduğumuz anda kendi kendine açılacaktır. Ve üst tarafına parça sütlü çikolata yerleştirelim ve kenarlarından katlayarak hamuru rulo şeklinde saralım. Bir tepsinin alt tarafına pişirme kağıdı yerleştirelim ve hazırladığımız hamurları aralıklı olacak şekilde tepsiye yerleştirelim. Ve üzerlerine tekrar bir streç film kapatalım. İsterseniz temiz bir bezle örtebilirsiniz, poşet kapatabilirsiniz. Ve bu şekilde yaklaşık yarım saat daha tepsi mayası yapması için bırakalım. Hamurlar tepsi mayasını da yaptıktan sonra bir adet yumurtanın sarısının içerisine yarım çay kaşığı kadar kakao ilave edelim ve karıştıralım. Ve hazırladığımız hamurların üzerlerine her tarafına gelecek şekilde sürelim ve 180 derece fırında üzerleri kızarıncaya kadar kontrollü bir şekilde pişirelim.
Poğaçalar fırından çıktıktan sonra üzerlerine bir bez örtelim ve ilk sıcaklığının çıkmasını bekleyelim. Daha sonra servis edebilirsiniz. Yumuşacık dokusuyla çok lezzetli poğaçalar oldular. Denemenizi tavsiye ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.